Nemrut Dağı Doğu ve Batı arasında bir buluşma noktası, Türkiye'nin güneydoğusundaki Toros Sıra Dağları'nda, Adıyaman sınırlarının ötesinde yer alan Nemrut Dağı bir arkeoloji harikasıdır. Asırlardır unutulan Nemrut Dağı'nın efsunlu zirvesi, manzarasının saf büyüsüne şahit olmak için gelen binlerce ziyaretçinin muhayyilesini yakalamayı başardı. Nemrut Dağı, tarihte yerini canlı kayadan oymuş, Doğu ile Batı'nın buluştuğu noktada, küçük bir Helenistik Ermeni krallığı olan Kommecin Krallığı'nın kalbinde yer alır. Milattan önce 62'de, bu küçük mahalli hanedanın kendini tanrı derecesinde gören megaloman hükümdarlarından biri olan Kral 1. Antiochus, M 70 ila 38, kalıcı bir abide bırakmaya karar verdi ve Nemrut Dağı'nın zirvesinde bir mezar ve mabetin inşa edilmesini emretti. Yüksek dağ zirvesini seçti. Zira, tanrılar arasında yüksek ve mukaddes bir yere gömülmek istedi. Antiochus, mozolesi için krallığının en yüksek dağ zirvesini seçti. Zirvesinde, 2150 metre, 7000 fit, yükseklikte, bugün hala 100 kilometreden, 62 mil, her istikametten görülebilen yüksek bir tümülüs, suni höyük, inşa etti. Ölmeden önce geride bıraktığı kitabelere göre Antiochus, tanrılar arasında yüksek ve mukaddes bir yere gömülmek istemişti. Kral sonsuza kadar korunmayı arzulamış ve her bakımdan muvaffak olmuştu. Alman yol mühendisinin mezarın keşfini bildirmesi 1881'de gerçekleşti. O zamandan beri, site birçok yerli ve yabancı araştırmacı tarafından kazılmıştır, dünyanın en yüksek açık hava müzesi oldu ve 1987'de prestijli UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edildi. Kommecin Krallığı. Kadim Kommecin Krallığı, Fırat Nehri'nin sağ kıyısında, eskiden Seleukos toprakları olan sahayı işgal etti. Kuzey Suriye ovaları ile Doğu Toros Dağları arasındaki arazi, Güneydoğu Anadolu'nun bugün aşağı yukarı Adıyaman ve Gaziantep illerinin kuzeyine tekabül eden kısmıydı. Kommencine'nin tarihi, M.Ö. 162 civarında kral olan ve kendisini müstakil bir hükümdar olarak ilan eden Orontit Ermeni asıllı bir Seleukos subayı olan Kommageneli Ptolemaios'un, M. 201 ila 130 saltanatı ile başlar. Krallığı, Fırat Nehri'nin Mezopotamya'dan geçişlerini ve Toros Dağları üzerindeki muhtelif yolları kontrol etti. Neticede Garp'ta Seleukos İmparatorluğu ile Şark'ta Partiya arasında sentez ve tampon devlet olarak mühim bir rol oynadı. Ptolemaios'un yerine, Samosata'daki kaleyi kuran oğlu II.
Sams, M. 130 ila 109, geçti. Antik Yunan tarihçi Strabon'a göre, M. 64 milattan sonra 24, krallık ticaret ve tarımdan, bilhassa başkentin etrafındaki verimli topraklar sayesinde zengin oldu. Kommecin Krallığı ile Seleukos İmparatorluğu arasındaki barış ittifakının bir parçası olarak, 2. Sams'in oğlu ve halefi olan 1. Mithridates Callinicus, M. 109 ila 70, Seleukos Prensesi 7. Laodike Thea ile evlendi. Yavaş yavaş, krallık çağın Sneynedine uygun olarak Helenleşti ve Yunanca resmi dil olarak kabul edildi. Kommecin, M.Ö. 1. yüzyılda 1. Antiochus idaresinde zirveye ulaştı. Uzun hükümdarlığı sırasında, Romalılar Partlara karşı savaştı ve Antiochus, kızı Laodike'nin Orodes ile evliliğini ayarlayarak Partlarla ittifak kurmadan önce Romalılarla ittifak kurdu. M. 57 ila 37, onun amacı Doğu ile Batı sentezi bir toplum kurmaktı. Kommecin, milattan sonra 17'de Roma İmparatorluğu tarafından ilhak edilene kadar bağımsızlığını muhafaza etmiştir. Kommecin, milattan sonra 38'den itibaren müstakil bir krallık olarak yeniden ortaya çıktı. Ancak milattan sonra 72'de İmparator Vespasian'ın, MS 69 ila 79, 4. Antiochus'u, MS 38 ila 72, Romalılara karşı Mısır'la komplo kurduğu iddiasıyla tahttan indirmesiyle kalıcı olarak Roma'nın Suriye eyaletine dahil edildi. 1. Antiochus'un Nemrut Dağı'ndaki mezar mabeti 1. Antiochus, adil, mümtaz bir ilah, Romalıların ve Yunanlıların arkadaşı, tam unvanına göre, Kral Mithridates Callinicus'un, M. 109 ila 70 ve Kommecin Kraliçesi Laodike ve Iithea'nın, D. Milattan önce 122, evladıydı. Yarı Ermeni ve yarı Yunan olan Antiochus, kendini baba tarafından Ahamenişlerin ve anne tarafından Seleukosların soyundan sayıyordu ki bunlar kadim dünyanın en büyük iki hanedanıydı. Doğu ile Batı sentezi arayışı da buradan geliyor zaten. Kendine takıntılı hükümdar, bir kraliyet kültü kurdu ve vefatından sonra bir tanrı olarak tapınılması için Nemrut Dağı'nda bir mezar mabetin, Hirad'ın inşa edilmesini emretti. Bu olağanüstü mezar kompleksi, 50 metre yüksekliğinde, 164 fit, ezilmiş kireç taşından suni bir höyükten, tümülüs, 3 kült terasından, doğu, batı ve kuzey ve basamaklı bir platforma sahip büyük bir sunaktan oluşur. Kral Antiochus'un cesedinin, insan yapımı dağın altındaki bir odaya gömüldüğü düşünülüyor, lakin defalarca tekrarlanan teşebbüslere rağmen mezarı henüz bulunamadı. Ziyaretçiler, tümülüsün tabanındaki dar bir geçit yoluyla farklı teraslara erişirler.
Doğu ve batı terasları her iki tarafta yer alır ve her ikisine de 5 devasa heykelden oluşan bir sıra hakimdir. Tümülüse sırtları dönük olarak ihtişamlı bir şekilde oturan, 8 ila 10 metre, 26 ila 32 fit uzunluğundaki figürler, 1. Antiochus ve Antiochus'un karışık atalarını aksettiren bir Yunan, Ermeni ve Pers tanrıları panteonu olarak tanımlanmıştır. Zeus Orosmasdes Ahura Mazda, Artaans Bahram Herkül Ares, Apollo Mithras Helios Hermes ve Kommecin Atargeş Juno Dolishena. Depremlerle yere savrulan taş kafaları, ziyaretçilerin kim olduklarını anlamalarına yardımcı olmak için yeniden düzenlenmiştir. Kral Antiochus sol tarafta oturur, Pers kıyafeti giymiş ve bir Ermeni tacı takmıştır, tanrılar ise çeşitli Yunan ve Pers kıyafetleriyle temsil ediliyor. Mesela, Apollo Mithras Helios Hermes Pers kıyafetleri giyer, tanrıça Kommecin Yunan tarzında giyinmiştir ve meyve ve çiçeklerle dolu, krallığın doğurganlığını sembolize eden bir bereket taşır. Doğu ve Batı kültürlerinin harmanlanması, Büyük İskender, M. 356 ila 323 ve halefleri tarafından eski Pers Ahameniş İmparatorluğu'nun topluluklarını Yunan fatihleriyle birleştirmeye yardımcı olmak için öne sürülen senkretizm olarak bilinen prensibi takip eder. Tahtına oturtulmuş tanrıların her iki yanında koruyucu mahlukların, bir aslan ve bir kartalın hayattan daha büyük heykelleri ve kralın farklı tanrılarla el sıkışması, Dekşisis, sahnelerini temsil eden bir grup kumtaşı levhası vardı. İki sıra stel, abideyi Antiochus'un Ahameniş ve Helenistik atalarının portreleriyle tamamlamıştı. Doğu, Batı ve Kuzey terasları Doğu terası en iyi muhafaza edilmiş olanıdır. Tahtına oturtulmuş devasa heykeller, terasın yaklaşık 7 metre, 22 fit üzerinde, gün doğumuna doğru bakan katmanlı bir podyum üzerinde durur. Bu heykellerin arkasında, mukaddes sahaya ve yeni kültün kuruluşuna ilişkin tarihi ve hukuki hususlara dair Yunanca oyulmuş uzun bir kitabe yer almaktadır. Oturan heykellerin karşısında bir kurban sunağı olduğuna inanılan şeyin temelleri vardır. Batı terası, Doğu terasında sergilenenlerle aynı hususiyetlere sahipti ancak doğudakine göre oldukça dardı ve ana sunağı yoktu. Devasa başları daha iyi korunmuş olmasına rağmen, şimdi daha fazla hasar gördü. Bu defa batan güneşe bakan ve terasın sadece 2 metre, 6,5 fit üzerinde duran tahta heykellerin nizamı, Doğu terastakilerle aynıdır. Büyük heykellerin yanı sıra 5 muhteşem kült kabartması hayatta kalmıştır.
Üç tanesi, Antiochus'un Apollon, Zeus ve Herkül ile el sıkıştığını gösteren Deksiosis sahnelerini temsil ederken, beşincisinin, en güzelinin, dünyada bilinen en eski burçlardan biri olan bir tür astrolojik manayı temsil ettiği düşünülür. Aslan takım yıldızını, üç gezegeni, Yunanca kitabelerde Mars, Jüpiter ve Merkür olarak tanımlanır ve bir hilal ayı, Komucine'yi temsil eder, gösteren 19 yıldızlı bir aslanı tasvir eder. Yakın tarihli araştırmalar, aslan kabartmasının, M.Ö. 109'da 1. Mithridates'in ve M.Ö. 62'de oğlu Antiochus'un taç giyme töreni gibi belirli hadiselerde gökyüzünün vaziyetini aksettirebileceğini göstermiştir. Bütün kabartmalar bu sahadan kaldırılmış ve Adıyaman Arkeoloji Müzesi'nde muhafaza edilmiştir. Terasın uzak tarafında, Antiochus'un onu Ahameniş Kraliyet Hanesi'ne bağlayan baba tarafından atalarının kabartmaları vardır. Doğu ve batı terasları arasında 86 metre uzunluğunda, 282 fit, kuzey terası bulunur. Kuzey terası oldukça dardır ve yakındaki sitellerin tamamı işlenmemiş olduğundan ve üzerinde herhangi bir yazı veya figür bulunmadığından muhtemelen hiç bitmemiştir. Ayrıca heykeli yoktur. Bazı bilginler, bu terasın Antiochus'tan sonra tahta geçecek olan kralların kullanımına tahsis edilmiş olma ihtimalini ileri sürmüşlerdir. Mamafih Antiochus'un oğlu 2. Mithridates, M38 ila 20, muhtemelen Nemrut Dağı'ndaki inşaat projelerini durdurmaya karar verdi ve bunun yerine Karakuş'taki mezar abidesinin inşası gibi kendi teşebbüslerine döndü. Karakuş, Cendere Köprüsü ve Arsamaya Nemrut Dağı Milli Parkı'na güneyden giren ziyaretçi, yolun solunda devasa bir tümülüsten geçer. Nemrut Dağı gibi Karakuş tümülüsü de daha mütevazı bir ölçüde de olsa suni bir höyüktür. Antiochus'un oğlu Kommecin Kralı II. Mithridates tarafından annesi İsias, kız kardeşi Antiochus ve yeğeni 1. Akan'ın nihai istirahat yeri olarak yaptırılmış olup Kommecin Krallığı'nın kadınlara verdiği ehemmiyetin delilidir. Yaklaşık 25 metre, 82 fit, yüksekliğindeki tümülüs, başlangıçta 3 dor sütunundan oluşan 3 grup tarafından çevrelenmiştir. Bir kartal, bir aslan ve Kral II. Mithridates ile kız kardeşi Laodike'nin el sıkıştığı bir Deksiosis kabartması bulunan sadece 3 sütun kalmıştır. Açık bir günde Nemrut Dağı'nın zirvesindeki tümülüs, kuzeydoğudaki en yüksek nokta olarak görülür. Yaklaşık 10 kilometre, 6,2 mil uzaklıkta, Nemrut'a giden yol, yolcuyu en iyi muhafaza edilmiş Roma taş köprülerinden birine götürür.
Bugün Cendere veya Severan Köprüsü olarak bilinen bu köprü, kadim çağda Çebinas olarak adlandırılan Fırat'ın bir kolu olan Cendere Nehri'ni kaplar, korkuluklarından birinin içine yerleştirilmiş bir kitabe, milattan sonra 2. yüzyılın son yıllarında 16. Roma Lejyonu, Legio XVI Flavia Firma, tarafından yaptırıldığını ve Roma İmparatoru Septimius Severus'a, MS 193 ila 211, adandığını ortaya koymaktadır. Köprünün her iki ucunda bulunan dört sütunda, köprünün finansmanının dört Kommecin şehrinin, Samosata, Per, Doliş ve Germanisia, üstlendiğini bildiren ithaflar vardı. İki sütun Septimius Severus ve karısı Julia Domna'ya, diğerleri iki oğulları Geta ve Marcus Aurelius Severus Antoninus'a ithaf edilmiştir. İkincisi sonunda karıcaya, MS 198 ila 217 olarak hüküm sürdü, kardeşi Geta'yı, MS 209 ila 211, katletti ve onu tarihten sildi. Geta'nınki suikasttan sonra köprüden kaldırıldığından sadece 3 sütun hayatta kaldı. Roma Köprüsü'nden yaklaşık 10 kilometre, 6,2 mil sonra, bir tabela ziyaretçiyi, Antiochus'un babası Mithridates Callinicus için bir Hierad'ın, cenaze abidesi, inşa ettiği kadim Kommecin başkenti Arsamaya'ya götürür. Bir yol, birkaç bağımsız heykelin yanından geçerek Akropolis'e yokuş yukarı çıkar, İlki, güneş tanrısı Mitras'ın, aslında tanrıyı Kral Antiochus ile el sıkışırken gösteren bir stelidir. Daha ileride ise, aidiyeti belirsiz bir kralın Mitras ile el sıkıştığı ve Mithridates ve Antiochus'u tasvir eden iki hasarlı kabartmanın olduğu bir başka parçalanmış Deksiosis vardır. Buradan, Patika Arsamaya'nın şaheserine tırmanır, Kral Antiochus'u Pers kıyafetleri giymiş ve Ermeni tacı takmış olarak tasvir eden muhteşem ve mükemmel korunmuş 3,5 metre yüksekliğinde, 11,4 fit, bir Deksiosis kabartması. Şahsına münhasır Antiochus, bu kabartmada aslan derisi ve sol elindeki sopasıyla tanınan Yunan yarı tanrısı Herkül ile el sıkışır, rölyefin altındaki kaya duvarına oyulmuş bir kitabe ve bunun altında 158 metre uzunluğunda, 518 fit, bir tünelin girişi mevcuttur. Yunan dilinde 5 sütun halinde yazılan kitabe, Antiochus'un Arsamaya'daki inşaat faaliyetlerini anlatmakta ve babası 1. Mithridates Callinicus'un şerefine yapılacak merasimli kutlamaları belirtmektedir.
Tünelden patika, bir zamanlar Arsamaya'nın en heybetli binalarının bulunduğu Akropolis platosuna biraz daha tırmanır. Kalıntılar, zemine dağılmış birkaç sütun kaidesi ve beyaz kireç taşından bir merdivenin kalıntıları ile yetersizdir. Ancak mekan güzeldir ve aşağısındaki vadiye tabi manzaralar sunar. Nemrut'u gezmek için ipuçları ne zaman ziyaret edilir? Mayıs-Ekim arası en iyisidir. Lakin ilkbahar ve sonbahar aylarında gün doğumu ve gün batımı soğuk olacaktır. Dağ, Ekim ortasından Nisan sonuna kadar karla kaplıdır ve kış havası, zirveye yakın rotayı geçilmez hale getirebilir. Mahalli konaklama yerlerinin ekserisi de kış aylarında kapanır. Ziyaret etmek için en iyi vakit, zirvedeki sıcaklığın hoş bir şekilde serin olduğu Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Site, zirvenin en kalabalık olduğu gün doğumunda veya gün batımında çok sayıda ziyaretçi çekiyor. İşin püf noktası, oraya erken gelen kalabalık ayrılırken veya gün batımı için gelmeden önce varmaktır, o zaman kendinize ait bir yeriniz olabilir. Nemrut'a gidiş, Nemrut Dağı Milli Parkı'na güneyde Adıyaman'dan 86 kilometre, 53 mil veya kuzeyde Malatya'dan 96 kilometre, 60 mil, iyi asfalt bir yolla ulaşılabilir. İstanbul ve Ankara'dan her iki şehre de Türk Hava Yolları veya Anadolu Jet tarafından gerçekleştirilen günlük uçuşlar bulunur. Adıyaman ve Kahta, her ikisi de münasip konaklama imkanlarına sahip olduğu için iyi bir temel oluşturur. Nemrut Dağı'na ulaşımı olmayanlar için organize turların ana merkezleri Kahta ve Malatya'dır, lakin geceleme ile Kapadokya'dan bir tur rezervasyonu yapmak da mümkündür. Neler getirilir? Zirveye 30 dakikalık yürüyüş için iyi ayakkabılar, gün doğumu veya gün batımı ziyaretleri için gitseniz de sıcak ve rüzgar geçirmez giysiler, günün sıcağında geliyorsanız su ve güneş kremi getirilebilir. Nerede kalınır? Zirveden en yakın konaklama seçenekleri, 10 kilometre, 6,2 mil, güneyde bulunan Karadut köyündedir.
Şerine, gül çiçek amine, şerine, şerine, gül çiçek amine, verme carek bibine, ez dil bidim miskine, verme carek bibine, ez dil bidim miskine, ah şerine, şerine, ez dikim Medine, şerine, şerine, ez dikim Medine.
Şêrînê pir delalî, ronayî weke mayî. Şêrînê pir delalî, ronayî weke mayî. Demrûj û rengê lalî, zîng wek bexçê evînê. Şêrînê gul çîçeka evînê. Şêrînê, şêrînê gul çîçeka evînê. Werme carek bibîne, ez dil bidim miskînê. Werme carek bibîne, ez dil bidim miskînê. Ah şêrînê, şêrînê, ez dil kirim wê dînê. Şêrînê, şêrînê, ez dil kirim wê dînê. Şêrînê pir delalî, ronayî weke mayî. Şêrînê pir delalî, ronayî weke mayî. Demrûj û rengê lalî, zîng wek bexçê evînê.